TV32 muhabirimiz vatandaşa sordu. Bu hafta pazardaki ürünlerin fiyatları ne durumda?
TV32 ekibi olarak Isparta halkının nabzını yokladık. Vatandaş pazardaki ürünlerin fiyatları hakkında ne düşünüyor?
Salı pazarında bu hafta fiyatlar nasıl diye sorduk.
Valla fiyatlar parası olan için iyi. Olmayanlar için her zaman için biliyorsun işte.
Pahalı mı bu hafta?
Valla işte geçen hafta da 20 liraydı, yine 20 diyorlar. Bilmiyorum kaça ihtiyacı olanı alıyor işte. İdare ediyor yani, ne yapalım. <laughs>
Valla bu hafta normal ya. Önceki haftalara kalırsa hani önceki haftalar daha fazlaydı. Yani domatesin 25-30'u gördüğü zamanları biliyoruz. Şu anlarda normal yani.
Düşmüş mü biraz?
Aynen. Hani normal seyrediyor. Geçen haftaki gibi. Bazılarında eksiklik var, bazılarında fazlalık var. Ama genelleme normal.
Fiyatlar yüksek tabii, memnun olur mu fiyatlardan? Soğan bile 20 lira olmuş artık yani. Bazı yerlerde 30 diyorlar. Yani bu fiyatlarla vatandaşın işi zor Ramazan'da özellikle. Allah bundan da zor duruma düşürmesin insanları. Alanlar var, alamayanlar var çünkü. Maalesef yukarıdakiler onu görmüyorlar. Günü kurtarmaya çalışıyorlar.
Vallahi şu anda çok pahalı ya. <laughs> Ama gene de iyi ya.
Biraz ucuzladı diyorlar geçen haftaya göre.
Geçen hafta çıkmadığım için bilmiyorum inan. Ama bu hafta pahalı.
Pahalı ya. Şartlar göre çok pahalı.
Şükür ablam be, idare ediyor yani.
Düştü mü biraz geçen haftalara göre?
Düştü ablam.
Bu CHP'li, bu adam CHP'li. Bunlar ucuzlatmak istiyor. Nedense.
Ucuzlamasın mı sizce?
Bence ucuzlamasın ya. Benim ceviz ağaçlarım var.
Neden?
Kardeş para etsin, para kazanalım. Ucuzlarsa para kazanamayız.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ne konusunda?
Ucuzlamaması konusunda.
Ya girdiler pahalı ülkede. Ne yapsın, girdiler pahalı olunca pazar ucuz. Yetiştirmesi kolay değil ki, bir de yetiştiğini düşüneceksin. Vatandaş öğlen akşama kadar yatacak, pazara gelecek, her şey bedava. Yok öyle bir şey. Arkadaş bak bir sürü arabasıyla atölye çalışıyor. Yani piyasa gayet normal, pazar da gayet normal.
Bir tabak yemek 100 liraysa ceviz 65 lira. Ucuz. Ceviz de 100 lira olsun. Değil mi?
Pazarı iyi, pazarı iyi, boş ver. Pahalı diyenlere bakmasın. Öğlene kadar yatacak vatandaş. Ya 1 litre mazot olmuş 25 lira. Bir işinin gömesi olmuş 300 lira. Ne yapacak? Pazar bedava vallahi. Pazar bedava.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Abilere katılıyorum, ne diyeyim artık.
Fiyatlar bağlı amcam, bağlı. Ha, iyi çek yani, bağlı, çok bağlı.
Neden?
Neden? Her şey dünya para. Ucuz bir şey yok yani.
Hakikaten çok memnunuz geriden ama. Geriden ama. Çünkü bir fiyat yarım saat sonra aynı yerinde durmuyor, tekrar artıyor. Günlük bitti.
O gitti bitti kızım. Böyle bir durum. Böyle bir durum. Allah sonumuzu iyi etsin. 15-14 Mayıs'ı çok zor gözle bekliyoruz. Öyle bekliyoruz yani.
Evet, memnunuz. Her şey pahalı oldu ya. Bize de şey oldu. Ben de yabancıyız, evet.
Pahalı mı?
Pahalı her şey. Kira parası geliyor. Şey, yemek parası var içinde.
Çok pahalı ya. Memnun değiliz. Bak hiçbir şey almadan gidiyorum. Öyle geziyorum kaç haftadır öyle.
Çok pahalı güzelim. Vallahi 2 seneden beri millet dişinin kanını soruyor. Nasıl oruç tutuyor bize sor. Hayat çok pahalı. Dolanıyorum bak, dolanıyorum dolanıyorum. Nerede ucuz bulursam bebeğim onu alıyorum. Ben yine iyiyim elhamdülillah. Hiç olmayanı düşün. Bir de depremzadeleri düşün. Onları çok düşünüyorum. Çok ağlıyorum. Bir kaşık çorba içiyorum, orucumu açıyorum. Gözümün yaşı kaşığa doluyor. Neden? Depremzadeler ne yapıyor? Göçük altındakiler ne yapıyor? Biz yine elhamdülillah. Ama Allah vatana, millete kurban olduğum Allah yardım etsin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.